Biri diğerinin iki katı hızında koşan iki koşucu yukarıdaki verilen şekildeki gibi yarıçapı elli metre olan daire şeklindeki bir pistte zıt yönde aynı anda koşmaya başlıyorlar. İkinci karşılaşmaları ilk hareketlerinden yedi dakika sonra gerçekleştiklerine göre hızlı olan koşucunun dakikadaki hızı kaç metredir diye sormuş. Öncelikle soruya dairenin çevresini bulmakla başlayalım. Dairenin çevresi iki pi r olarak bulunuyor. iki pi'miz soruda verilmiş üç. R'miz dairenin yarıçapı yani elli. elli ile iki çarptım yüz, üç ile çarptım üç yüz olarak bulundu. Yani üç yüz metreymiş. O zaman üç yüz metreyi ben şu daireyi dörde bölecek olursam üç yüz metreyi dörde böldüğümde dairenin çeyrek kısmı yetmiş beş metre olarak bulunur. Şöyle yazalım. yetmiş beş metre, yetmiş beş, yetmiş beş ve yetmiş beş olarak yazdım. Daha sonra demiş ki biri diğerinin iki katı. Mesela ben bu koşucuya iki V hızında diyelim. Bu hızlıya V koşunu. Yani bu bunun iki katıdır. Önce A ile B arasında birbirlerine doğru koşuyorlarmış. Mesela bu aldığı yol iki x ise bunun aldığı yol x'tir. Hızıyla doğru orantılı olarak koşuyorlar. Bu iki x ise bu dört x'tir. Birbirinin iki katı. Mesela V yetmiş beş metrelik bir yol aldığında A'nın A'daki koşucunun iki V'lik koşucunun alacağı yol yüz elli metrelik bir yoldur. yetmiş beşe yüz elli. Yani yetmiş beş aldı, buraya geldiğinde A'daki koşucu bu noktaya gelir. Bu noktada ilk kez karşılaşırlar. Daha sonra buradan iki V'lik hızı bu, koşu, bu tarafa giderken aşağı doğru V'lik koşucu yapar. İki, bu ilk karşılaşmalarıydı. İkinci karşılaşmaları ilk hareketlerinden yedi dakika sonra gerçekleşiyor. Peki ikinci karşılaşmalar nereden geçer diye düşünüyorum. Aynı şekilde V'lik hızı yetmiş beş giderken bu noktaya geldi. iki V'lik yani yetmiş beş giderken burası yüz elli gidecekti. Bu da A noktasına geldi. O zaman şuraya çizecek olursam iki V'lik şu noktaya geldi. V'lik de bu noktaya geldi. Yani buradan buraya, bu da şöyle tutar, tur atarak A noktasına gelmiş oldu. Bizim buradaki mesafemiz yetmiş beşti. Ne yapmış oldular? Bu iki V'lik koşucu buradan dolandı, böyle geldi. Yani tam bir tur atarak buradaki noktaya geliyor. Şurada hangi noktada karşılaşırlar? yetmiş beşe iki, mesela bu iki x giderken bu x gidiyorsa toplam gittikleri mesafe üç x. Toplam mesafemiz ne kadar? yetmiş beş. X buradan yirmi beş olarak bulunur. Yani x yirmi beş giderken şurası yirmi beş ise burası elli. Bu noktada karşılaşıyorlar diye bulduk.
iki V'lik koşucunun toplam gittiği mesafeye bakacak olursak bu A noktasından başlayarak bir tur tam tur atıp şu noktaya geldi. Yani bir tam tur ne kadardı? Bizim çevresi üç yüzdü. Yani iki V'lik koşucu üç yüz artı şuradan şuraya geldi elli. Toplam mesafesi üç yüz elliymiş. Eşittir. V'miz iki V. Zamanımız ne kadarmış? İlk hareketlerinden, yani ilk A noktasından çıktığından beri yedi dakika geçiyormuş. yedi idi. Buradan üç yüz elli gelir ve V'nin değerini bulabiliriz. iki V çarpı yedi demiştik. yedi ile otuz beş sadeleşir. Burada elli kalır. elli ile de iki sadeleştirdim, yirmi beş. Ve o zaman V'miz bizim yirmi beş olarak bulundu. Peki bize ne sormuştu? Hızlı olan koşucunun dakikada hızı. Hızlı olan koşucu hangisiydi? iki V'ydi. V'miz yirmi beş ise o zaman iki V'miz elli olarak cevabımız bulunur. Diğer sorumuza geçelim hemen. seksen iki santim uzunluğundaki ve on iki santim bölü saniye hızındaki bir yılanın yer altında açtığı bir deliğe girip çıkması yirmi dört saniye sürmüştür. Deliğin giriş ve çıkış dışında herhangi bir bağlantısı olmadığına göre deliğin uzunluğu kaç santimdir diye sorulmuş. Öncelikle yılana baktığımızda boyu seksen iki santimmiş. Yılan tünele girerken aldığı yol toplam buradan baş kısmından girerek aldığı yol seksen iki santim. Aynı zamanda tünelin boyu kadar da yol alır. Yani toplam bizim x mesafemiz seksen iki artı bir de tünelin boyudur. Artı tünel diyelim. Bizim x mesafemiz, yani yolumuz buymuş. Hızımız ne? on iki santim bölü saat, saniye. Zamanımız yirmi dört saniye. O zaman x eşittir v çarpı t'den. X'imiz seksen iki artı tünel diyelim. T tünel olsun. Paranteze aldım. Eşittir. Ve hızımız neydi? on iki çarpı saniyemiz yirmi dört saniye. Şimdi bakacak olursak bizim yolumuz santim, hızımız santimetre bölü saniye, zamanımız da saniyedir. Yani bakacak olursak şu santimetre bölü saniye şöyle yazalım. Çarpı saniye yaptığımızda saniyeler birbirini götürür. Yani yolu santimetreye verir. Burada genellikle hız problemlerinde birim çevirmelere çok dikkat edin. Bu genelde düşerseniz sorularda bundan işlem hatası yaparak düşebilirsiniz. Devam edelim. Buradan on iki çarpı yirmi dört geliyor. Şuraya geçecek olursam şuraya yazayım tekrar. seksen iki artı t eşittir on iki çarpı yirmi dört. on iki çarpı yirmi dört. Şurada çarpalım. iki kere dört sekiz, dört kere bir dört, iki kere on iki yirmi dört yapar. Topladığımızda alt alta sekiz, sekiz, iki yapar. iki yüz seksen sekizmiş.
seksen ikiyi bu tarafa attığımızda buradan çıkaralım iki yüz altı gelir. O zaman bizim T yani tünel boyumuz iki yüz altı santimetre olarak bulunur. Bakalım bize ne sormuş? Deliğin uzunluğu, yani tünelin, buradaki tünel dediğim delik, iki delik arasındaki mesafe. Tünelin uzunluğu toplam iki yüz altı santimetre olarak bulunur. Saatte kırk beş kilometre hız yapan bir kurtarma botu, bir acil durum çağrısı üzerine akıntı hızının saatte on beş kilometre olduğu bir nehirde afet merkezinden bir köye toplam bir saatte gidip dönüyor. Bot hareket esnasında duraklama yapmadığına göre afet merkezi ile köy arasındaki kaç kilometre olduğunu bulalım demiş. Öncelikle afet merkezi ile köy arasındaki mesafe böyle olsun. Buradan giderken saatteki hızı kırk beş kilometre bölü saattir. Bu hız olsun. Peki akış hızımız da bu yönde olsun. Ben böyle almak istedim. İsterseniz ters yönde de alıp alırsanız aynı işlemi, aynı sonucu bulacak olursunuz. Sa- akış hızı saatte on beş kilometredir. V akış dedim. on beş kilometre bölü saatmiş. Ben buradaki aldığım süreyi T dersem toplam bir saatte dönerkenki aldığım zamanı da bir eksi T yapmış olurum. bir saatte bu saat cinsinden süre buluyoruz. Daha sonra akış e, hızını değiştirmeden dönüyor. kırk beş kilometre bölü saatte dönüyor. Ama akış hızımızın bizim yönü değişmedi. Hala sağa doğru kırk beş, on beş kilometre bölü saatten gidiyor. Toplam yolumuz x. O zaman yazalım. X eşittir V çarpı T formülünden. Burada giderkenki yolumuz x. Hızımız nedir peki? kırk beş kilometre sağa doğru normal hızımız var. Akış hızı da aynı yönde olduğuna göre bu ikisi toplanır. altmış çarpı zamanımız t idi. Aynı yolu dönerken aldı x yolunu. Hızımız bir tanesi sağa doğru olduğu için hangisi büyükse onun yönüne doğru hareket eder. Mesela burası kırk beş sola doğru, on beş sağa doğru olduğu için ikisini birbirinden çıkartıp kırk beşin olduğu yöne doğru, büyük olan yönüne doğru sola doğru otuz kilometre bölü saat hızla gider. O zaman hızımız otuz. İkisinin birleşimi yani bu. Zamanımız da bir eksi t'dir. İkisi de x olduğuna göre bu ikisini birleştirelim. altmış çarpı t eşittir otuz çarpı bir eksi t'dir. Bakalım ikisi de çarpım durumunda olduğu için otuz altmış sadeleşir, burası iki olur. iki t eşittir bir eksi t'dir. T'yi bu tarafa attım. üç t eşittir bir. T o zaman bir bölü üç saat olarak bulundu. Bu kenarda kalsın. Bize ne sormuştu? Afet merkezle köy arasında kaç kilometre olduğunu sormuştu. Yani x mesafesini sormuş. X'imiz şurada Şuradaki formülde şurada alıp yerine koyarsak x eşittir altmış çarpı t'de, o zaman x eşittir altmış çarpı bir bölü üç ise buradan yirmi kilometre olarak iki nokta arasındaki mesafeyi bulmuş oluruz.
Pistin çevresi dört yüz seksen metre ve açı yüz otuz beş derecedir. A ve B noktalarından aynı anda ve şekilde gösterilen oklar yönünde otuz beş metre bölü dakika ve yirmi beş metre bölü dakika hızlarla harekete başlayan iki araç kaç saat sonra onuncu kez karşılaşırlar diye sormuş. Öncelikle biz A B arasındaki mesafeyi, şuradaki mesafeyi bulabiliriz. Bizim toplam çevremiz dört yüz seksen metredir. Peki açımız kaç derece? üç yüz altmış derece. üç yüz altmış dereceye karşılık gelen metremiz dört yüz seksen metre. Peki yüz otuz beş dereceye karşılık gelen A B arasındaki mesafe kaç metredir diye bulacağız. İçler dışlar yapalım. A B eşittir yüz otuz beş çarpı dört yüz seksen bölü üç yüz altmış olarak bulunur. Bunlar yüz yirmiye bölünür. yüz yirmiye böldüm dört, yüz yirmiye böldüm üç. yüz otuz beş üçe bölünür. üçe böldüm bir, üçe böldüm kırk beş. kırk beş ile dördü çarptığımızda yüz seksen yapar. Yani A B arası şuradaki mesafe yüz seksen metreymiş. Biz bu iki mes-, ikisi karşılaştığında hangi noktada karşılaşacağını bulalım. Şuraya bir daire çizdim. Şurası A noktası, burası B noktası olsun. Şurası yüz otuz beş derece. A'dan giden otuz beş metre bölü dakika. Şurası otuz beş. Buradan giden yirmi beş metre bölü dakika. Toplam arasındaki mesafe yüz seksen dedik. X eşittir V çarpı T'den. X'imiz yüz seksen. Hızımız neydi? Hızımız otuz beş, yirmi beş. Birbirlerine doğru geldikleri için aradaki fark kapanacağı için buradaki toplam otuz beş artı yirmi beşten altmış. Zamanımız T olsun. T buradaki dakika olarak bulunur. İkisi de altmışa bölünür. altmışa böldüm bir, altmışa böldüm üç olur. T buradan üç olarak bulunuyor. üç dakikada. Yani buradan yirmi beş, yirmi beş hızı olan araç üç dakikada yirmi beş çarpı üçten yetmiş beş. Yani şu kısma gelir. Burası yetmiş beş ise şu kısım yetmiş beş ise yüz seksen yetmiş beşten şurası da yüz beş olarak bulunur. Şu noktada bulunsunlar. Buraya da C diyelim. Daha sonra ilk karşılaşmaları bu nokta. İlk karşılaşma.
Peki ikinci, üçüncü, dördüncü karşılaşmalarında ne olur diye bakalım. Şuraya tekrar bir daire çizerek bunu anlatayım sizlere. Buradaki B şu tarafa doğru gider. A da B dediğim benim araç, noktayı söyledim, yanlış söyledim. B dediğim yirmi beş metre olan, yirmi beş metre dakika olan hız. Buradaki de otuz beş metre bölü dakika olan. Birbirlerine doğru ilerlerler yine. Buradan böyle ilerledi ve tekrar bu noktada karşılaşsınlar atıyorum. Toplam aldıkları mesafe nedir ikinci karşılaştırmada? Çevresi. Üçüncü karşılaştırmada buradan böyle gelecekler. Yine çevresini alacaklar. Yani her karşılaştırmada çevresi kadar yol alırlar. Toplam çevresi dört yüz seksen metreydi. İkisimiz. Hızımız birbirlerine doğru geldikleri için yirmi beş artı otuz beşten altmıştır. Zamanımız T'dir. Yani toplam bir tur almaları için bunların aynı noktadan birbirlerine doğru hareket edip bir tur atmaları için geçen süreyi bulacağız. Sıfırlar gider. kırk sekiz bölü altı. Buradan da sekiz gelir. T eşittir sekiz. Peki bizim birinci turumuzda birinci turumuzda üç dakika. İkinci tur, üçüncü tur, dördüncü tur diye devam etse tur sayısı artık birinci turdan sonra tur sayısı fark etmeksizin bütün turları sekiz saniyede alır. Bize kaç ne sormuş? onuncu kez karşılaşmalarında. Yani birinci turda üç, daha sonraki kalan dokuz turda da dokuz çarpı T sekizde sekiz çarpıyoruz. dokuz kere sekiz yetmiş iki. yetmiş iki artı üçten yetmiş beş dakika olarak bulduk. Bize hangi birimi sormuş? Dakikayı mı sormuş? Hayır, saati sormuş. O zaman yetmiş beş dakika bir saat on beş dakikadır. Bu da buradan kesir olarak verdiğine göre biz yetmiş beş bölü altmış, yani bir saat altmış dakika olduğu için altmışa böldüm. Böldüğümde ikisi de on beşe bölünür. on beşe böldüm dört, on beşe böldüm beş, beş bölü dört. Bize ne sormuş? Bunu ondalıklı olarak yapacağımız için bunu yirmi beş ile çarptığımda ben burası yüz yirmi beş, şurası yüz gelir. O zaman bir virgül yirmi beş olarak cevabı bulurum ben. Hasan sabit hızla ilerleyen yürüyen merdivenlerin ilerleme yönünde sabit hızla yürüyerek yirmi saniyede çıkıyor. Yani Hasan'la merdiven aynı yöndeymiş yukarı çıkarken. Peki ne kadar da yürüyormuş? yirmi saniyede çıkıyormuş. Hasan merdivende ilerleme yönünden tersine doğru aynı sabit hızıyla yürüdüğünde ise altmış saniyede inmiş oluyor. Eğer Hasan yürüyen merdivende hiç yürümeden yukarı çıksaydı kaç saniye yukarı olur demiş. Şimdi Hasan'ın hızı var. Aynı zamanda şöyle biraz çekecek olursam Hasan'ın hızı bir de merdivenin hızı var. Hasan'ın hızına H diyeyim ben. Merdivenin hızına V.
Bu yukarı çıkarkenki hızları. V çarpı T eşittir X, X eşittir V çarpı T. Tersten yazdım biraz ama Hasan artı bu merdivenin hızı V çarpı zaman nedir? yirmi eşittir mesafesi X. Merdiven boyu kadar alıyorlar yolu. Aynı şekilde aşağı inerken de Hasan aşağı doğru iniyor. Hasan'ın hızı var. Merdiven ama yönü değişmiyor. Yine merdiven hızı bu taraf. Merdivenden hızlı gitmesi gerekiyor ki Hasan aşağı noktaya ulaşabilsin. O zaman Hasan'dan merdivenin hızını çıkartırsam ben Hasan eksi V diyeyim. V dediğim merdiven hızıydı. Çarpı zamanı altmış saniyeydi. Eşittir X yapmış oldum. X'ler eşit olduğuna göre ikisini eşitleyelim hemen. Hasan artı merdiven hızı çarpı yirmi eşittir Hasan eksi merdiven hızı çarpı altmış. yirmi ile altmışı sadeleştirin. Burası bir, burası üç gelir. Dağıtalım, zaten bir ile çarptığımızda H artı V eşittir üç H eksi üç V gelir. üç V'yi bu tarafa atalım. dört V eşittir iki H'ye. Buradan ikiye böldüğümüzde iki V eşittir Hasan'a. Yani Hasan'ın hızına ben iki V dersem merdiven hızı V olmuş oluyor. Şurada yazacak olursak X mesafesi eşittir Hasan yerine iki V yazalım. Şuradaki V'lerle V'ler karışmasın diye şu V'leri merdiven olarak değiştiriyorum ben. Daha sonra yoksa karışabilir kafanız. V'leri M olarak değiştirdim, merdiven hızı olarak. Hasan'ın hızına iki V dedik. Merdiven hızına V dedik. Çarpı yirmi yaptım. Şurası üç V gelir. üç V çarpı yirmiden altmış V olarak bulundu. Peki ne demiş? Eğer Hasan yürüyen merdivenden hiç yürümeden yukarı çıkarsa, yani Hasan'ın hızı sıfır olursa, sadece ne olur? Merdivenin hızı olur. Merdivenin hızına biz ne demiştik? Merdivenin hızı V idi. Toplam yolumuz neydi? X eşittir. Burada Hasan'ın hızı yok. Sadece merdivenin hızı var. Merdivenin hızı V. Zamanımız T olsun. Şeyin değerini bulmuştuk. altmış V idi. O zaman altmış V eşitlersem V'ler gider. T eşittir altmış olarak cevabımız bulunur. Bugünlük çözeceğim sorular bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.